Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, ben çok iyiyim. Neden iyiyim? Şimdi biraz uzun konuşacağım. Videonun başına böyle uzun uzun sizinle muhabbet edelim. Ondan sonra işlerimize başlayalım. Ee, annemler geldiler. Ne zaman geldiler? İki gün oldu. Ee, iki gündür annemler burada <laughs> olduğu için e, gerçekten böyle e, huzurlu ve mutlu hissediyorum. Çünkü bayağı yalnız kalmıştık. Kayınvalidemler de memlekete gittikten sonra böyle hepten yalnız kalmıştık. Onlar varken yine onlara gidiyorduk vesaire. Neyse ki çok şükür geldiler. Ee, şimdi ben bugün ne yapacağım? Sabah bizdelerdi annemler. Kahvaltı yaptık bu arada, onu da söyleyeyim. Sonra onlar gittiler, tekrar gelecekler. Bu akşam bizde olacağız inşallah yemekte. Ben bugün hastane çantamı hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, diyeceksiniz ki şimdi hani çok erken değil mi? otuz bir artı, pardon otuz bir değil, otuz birde kalmışım. otuz iki artı birdeyiz şu anda. Ee, belki evet bir tık erken olabilir ama erken hazırlamamın bir nedeni var. Ben böyle bir iki haftalığına annemlerle birlikte Karasu'ya gidiyorum. Rıdvan'ın birlikte çalıştığı abi izne çıkacak inşallah. O izne çıkınca da Rıdvan hani bir tık daha fazla yoğun çalışacak. O da benim annemlerle birlikte Karasu'ya gidip hani orada birazcık kalmam gerektiğini söyledi. Hem dedi doğum öncesi kafanı dağıtırsın, hem de dedi benim aklım sende kalmaz. Ben gitsem mi gitmesem mi böyle çok kararsız kaldım. Israrla e, git, ben senin gitmeni istiyorum. İşte çok bunaldım burada, sıkıldın. Öyle şeyler söylediği için ben de tamam o zaman dedim. Ben de annemlerle birlikte gidiyorum. Ne olur ne olmaz, e, önlemimizi önceden alalım. İnşallah tabii ki de öyle bir şey olmaz ama ben yine de temel parçaları hazırlayıp bavula koyup öylece bekletmek istiyorum. Yani burada kalacak. Allah korusun hani aksi bir şey olursa biz oradan hastaneye gelene kadar Rıdvan da büyük ihtimal buradan işte çantayı alır hastaneye gelir diye düşündüm. Ben birazcık böyle şeyimdir arkadaşlar. Normal hayatımda da e, kontrolcü bir yapım vardır. Yani her şeyi sona bırakmam. Genelde hep böyle planlı programlı yapmaya çalışırım. O yüzden de çantamızı hazırlayalım. Zaten döndüğümde de otuz beş haftalık olacağım büyük ihtimalle. Ondan sonra zaten bayağı ağırlaşmış olurum. Sonra da işte koyulması gereken daha ince parçaları da koyarım. İşte eksiklerimi vesaire koyarım. Öylece hastane çantamız tamamen hazır olmuş olur diye düşünüyorum. Bugün işte böyle temel parçaları koyacağım. Çocuğun kıyafetlerini vesaire koyacağım. Annem de bana yardım edecek. Ondan sonra Karasu'ya gitmek için kendi eşyalarımı hazırlayacağım. Sonra evdeki çamaşırların hepsini yıkadım. Onların kurumasını bekliyorum. Ütü yapacağım. İşte Rıdvan'ın kıyafetlerini falan hepsini koyayım ki onun böyle eksik bir şey kalmasın. Yani ben burada yokken E, çünkü hani o çok fazla böyle o şeylerle ilgilenemiyor. E, onları ayarlayacağım. Ondan sonra inşallah yarın da Karasu'ya yolculuk var. E, güzel olacak. Bana da değişiklik olacak. Teyzemin kızı da gelecek hafta sonu için iki günlüğüne. E, Seda da geliyor bizde bu arada. Sonra işte Seda ile kalacağız. Bir sonraki haftada Büşra gelecek inşallah yine hafta sonu için. Yine Büşra'ya da vakit geçiririz. Yani eski günlerdeki gibi biz böyle her yaz giderdik. Özlem gelirdi, Büşra gelirdi, arkadaşlarımız gelirdi. Böyle çok güzel olurdu. Ee, yine öyle olacak inşallah. Benim için de değişiklik olacak. Ee, öyle kahvaltımızı yaptık. Annemler gittiler dediğim gibi. Anneme e, ütü masasını şuraya koydurdum. Ee, orada bekliyor. Şimdi kalkacağım. Ütülerimi yapacağım önce. Sonra bebeğin hastane çıkışlarını yıkamıştım. E, onları da göstereyim size. Çok güzel hastane çıkışlarımız var. Geldi. E, onları gösteririm. Onları ütüleyeceğim. Sonra birlikte çantamızı hazırlarız. Hem hastane çantamızı hem de Karasu'ya götüreceğim eşyaları birlikte hazırlarız. O zaman hadi bakalım gün başlasın. Eşyaları hazırladım. Şimdi size biraz fazla gelebilir ama e, Rıdvan da inşallah iki hafta sonra gelecek. Onunla birlikte böyle Zongur, Zonguldak Amasra tarafına gidip orada belki bir gece konaklayabilme durumumuz var. E, daha kesin net belli değil. Ve benim orada aslında kıyafetim var ama e, büyük ihtimalle onlar bana şu anda olmayacaktır. O yüzden de ben de elbiseyle çok rahat ettiğim için şöyle yanıma elbiselerimi aldım. Rahat kıyafetlerimi aldım. Burada da böyle günlük giyeceğim işte pijamalarım var. Günlük giyeceğim ikili takımlar var. Bir de annem dedi ki orası çok soğuk dedi. Mutlaka yanına hırka al dedi. O yüzden bu hırkamı da aldım. Ondan sonra bir de şöyle şallarımdan, eşarplarımdan aldım. Bunları zaten hepsiyle bir şekilde uydurup takabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunları kaldıracağım, koyacağım. Bir de işte gerekli birkaç tane daha malzemeyi koyacağım. Ve bu kadar eşyalarım olacak. Şurada da Karasu'ya gidecek <laughs> olan ayarlamış olduğum eşyalar vardı. Onlar oraya gidecek, yani köy için ayar- ayarladıklarım. Böyle. Şimdi ben bunun hepsini koyayım çantama. Bavulum hazır olmuş olsun.
Şimdi ben bütün bavula koyacağım eşyaları böyle koltuğun üzerine yaydım. E bir de böyle göreyim istedim eksik gedik var mı diye. Öncelikle şöyle bir hastane çıkışımı göstermek istiyorum. Çünkü bunu gerçekten çok sevdim. Gül Tasarımlar sayfasından geldi bana bu takım. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu onlu takım diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane zıbını var. Bu zıbını fotoğraf çekimi yaptırırsak e, o zaman giydirmeyi düşünüyorum. Şurada Z A yazıyor. Baş harflerini yazdırdım. Arkasında da böyle Zeynep Ala yazıyor. Yine böyle ikili takımı var. Pijaması, bir de işte üst e, takımı. Bunu şey koymak istiyorum. İlk hemşireye verilecek takım olarak koymak istiyorum. Yine eldivenleri, önlüğü, şapkası, ağız mendili var. Şurada da iç zıbınları var. Ee, bu iç zıbınları bilemedim. Biraz kalın geldi. Şimdi anneme soracağım. Eğer kalınsa bunların böyle daha inceleri var. Onları koyarız bunların içine diye düşündüm. Şurada da battaniyesi var. Yine battaniyesinin şöyle orta kısmında Zeynep Ala yazıyor arkadaşlar. Açayım göstereyim. Şöyle görün <laughs> nasıl olduğunu. Hani açsana. Şöyle Zeynep Ala yazıyor. Bu kalın battaniyemiz bir tane olduğu için ben ekstradan yanıma kalın battaniye almayacağım. Çünkü zaten çocuk yazın ortasında doğacak. O yeterlidir. Hatta belki onu bile kullanmayız yani. Öyle düşünüyorum. Onlar kalın mı anne sence?
Ya şimdi ilk doğacak ya, üşüyebilir. Bu olsun, sonra odaya gelince baktık kalın çıkartırız.
Hmm, tamam.
Yani üstüne çok bir şey giydirmeyiz.
Hı hı.
Ya da şey yaparlar zaten, şey bunu giy bunu giydirirler.
Kısa kollusunu koyalım o zaman. Hı hı.
Bunu giydirmezler.
Değil mi?
Hı hı, tek bunu giydirirler. Sonra üstüne işte tulumu giydirirler.
Şu, şunu giydir. Şunu vereceğim.
Hı, tamam. Bunu giydirmezler. Bu da çok güzelmiş.
Evet, çok güzel ama işte uzun kollu kalın ya bir de.
Ay.
Çocuk hepten isilik olmasın sıcakta diye düşündüm. Sonra şöyle e, bunu görmüştünüz zaten. Şöyle uyku tulumumuz var. Onu alacağım. Kundak yani. E, müslin olarak dört tane müslin aldık. Çünkü e, dediğim gibi işte yazın doğacağı için battaniye almıyoruz. Müslinler bize yeterince lazım olacaktır diye düşündüm. Bir tanesini yatağın altına sereriz. Bir tane daha var ama o birazdan getireceğim onu. Daha doğrusu ütülenecek. Gösteririm size de. Şöyle üç, bir tane daha var. dört tane müslin aldık. E, duruma göre belki bir tane daha koyabilirim. Şu an tam emin değilim. Şöyle yine e, ağız ve sırt bezlerinden aldım. Ne olur ne olmaz diye. Şu müslinler özellikle kullanışlı oluyor. Çocuğun sırtına falan terlerse koyarız ya da işte ağzına falan silmek gerekirse koyarız diye düşündüm. Çorap olarak şöyle dört tane çorap aldım. Ee, az mı sizce? <laughs> Bilmiyorum. Yorum olarak yazın arkadaşlar. Dediğim gibi ben çok erken hazırlıyorum. Ee, eksikler falan olunca bu aslında tam böyle hastane çantamda ne var gibi bir video değil. Ben dedim ya size hani ekstra bir durum olursa, acil durum olursa çanta en azından böyle birazı hazır olmuş olsun. Yoksa bunun içerisine çok eklemeler gelecektir. Onu başta söyleyeyim size. Sonra e, takım olarak da bir, iki, üç tane ekstradan takım aldım. Yine ne olur ne olmaz diye aldım bunları. Zaten şunlar falan, bunları direkt hemşireye vereceğimiz için büyük ihtimalle <laughs> çıktıktan bir iki saat sonra değiştiririz. Çünkü biliyorsunuz pislenmiş oluyorlar. Ama onu ben hiç yıkamayı düşünmüyorum. Böyle e, üstünden çıktığı şekilde onu o şekilde saklamayı planlıyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Onu çıkartırız. İşte buradan bir tanesini giydiririz. Gerçi normal doğum olacaksa inşallah normal doğum olur. Bir gün kalacağız. Ertesi gün çıkacağız. Allah izin verirse hani hiçbir aksilik olmazsa. Ama ben yine de ne olur ne olmaz. Şöyle üç tane takım aldım. Nasıl olsa büyük bavul götüreceğiz. İçi de bomboş olacak. Sıkıntı değil. Şöyle bir tane penguenli bir takımımız var. Bunun içerisine şöyle yine askılı atletlerden aldım. Zıbınlardan. Dediğim gibi yaz olacağı için hep ince tercih ettim. Sonra böyle pembiş bir takımımız var. Bunun içerisine de yine böyle sıfır kollu atletten aldım. Şöyle sarı bir takımımız var. E, biliyorsunuz ki sarı giymek iyi oluyor bebeklerde. Sarılık falan varsa onu böyle engelliyor. E, burada da böyle yine sarı zıbın aldım bu sefer. Böyle renk renk <laughs> almıştım. Hepsi de böyle bunlara uydu. Sanki takım almışım gibi oldu. Çok güzel oldu. Ondan sonra şöyle göstereyim size. Şurada zaten gördüğünüz ütülerken burada benim pijama takımım var. Lohusa seti. Ee, bunun bir uzun kollu pijama takımı var. Bir tane geceliği var. Üstünde bir tane de böyle şey var. Yine ne denir buna? Sabahlığı var. Bu böyle tam takım olduğu için beni idare eder. Ama buna ekstra bir tane daha pijama takımı koyacağım. Yine uzun kollu. Hani belki birileri falan ziyarete gelir, ne olur ne olmaz diye. Bir de gece yatarken hani rahat etmek için kısa kollu bir takım koyacağım. Ee, benim eşyam da bu kadar olacak. Sonra yine bu tacı da yine Gül Tasarımlar sayfasından geldi bana. Ee, çekimde inşallah bunun üzerine böyle takıp kullanacağız. Sonra Zeynep Hala'nın da tacı var tabii. Şöyle anne kız kombin yapıp inşallah fotoğraf çekilmek nasip olur diyorum. Sonra şunu göstereyim size.
Şöyle aldığım şeyleri. Bu arada biberonlarını, emziklerini sterilize etmedim. Daha çok erken olduğu için. Yanıma biberon da götüreceğim. Emzik de götüreceğim. Ee, biberon ne olur ne olmaz her ihtimale karşı götürüyorum. Emziği de e, doğduğu andan itibaren emzik vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden götüreceğim. E, ama onları sterilize etmediğim için şu anda burada yoklar. E, bunu da sterilize etmedim aslında. Bunu da Seda verdi bana. E, bir tane böyle manuel pompamız var. Bir tane de yine Özgü Duru'nun elektrikli pompası var. Onu da alacağım Seda'dan. Onları da ekleyeceğim içerisine. Sonra şöyle bezlerden aldım. Şu ben e, Prima'nın bu Pür serisini tercih ettim yeni doğanda. Normalde on beş yirmi tane alın yanınıza diyordu. Benim paketim zaten otuz beşli olduğu için direkt hiç paketi bozmadım. Böylece koyacağım inşallah. Sonra şurada benim için lazım olan şeyler var. Bu Depend'den aldım. Çok methediyorlardı. Sonra yine şöyle yine bana lazım olacak olan e, ürünler var. Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Bir tane temizleme pamuğu aldım. O müslinin, şimdi ütülenecek olan müslinin diğeri bu. Şimdi bunu birazdan ütüleyeceğiz. E bunu da koyacağız inşallah. Şöyle dört tane de yine alt açma bezinden aldım. Annem dedi ki bir tanesini yine bebeğin yatağının altına sereriz. Üzerine müslini sereriz dedi. Mantıklı geldi. Diğerlerini de kullanırız. Zaten bunlara bir şey olmuyor. Biliyorsunuz tek kullanımlık değil bunlar. Ee, bir de şunları da göstereyim. Burada da bebeğin şu yağ var. Yani yağ götürsem götürmesem bilmiyorum ama sence anne?
Bilmem, gerek yok.
Gerek yok mu? Ne bileyim, koydum işte. Şöyle krem var.
Ya, lafın kesin ya, banyo yaptırınca kullanmayacağız.
Evet.
Orada banyo yaptırmayacağız herhalde.
Evet, aynen. Belki bu yağ çıkartabilirim. Ee, pişik kremi aldım. Bu Muslera'nınkini aldım. Sonra şöyle gümüş kapaklardan var. Ee, aslında bu gümüş kapakları doğumdan önce kullanmaya başlayacağım ben arkadaşlar. Daha hiç açılmadı bunlar. Ee, ama yine de böyle koydum. Gözümün önünde olsun dedim. Sonra bu poşetlerden almıştı Seda. Çantalarını bununla yapmıştı. Şimdi bunların içerisine tek tek koyacağız. Üzerlerine yazacağız ve tam olmuş olacak. Dediğim gibi yine eksiklerimiz var olacak çantada. Ama siz de benim söylediklerim dışında eksiğim varsa lütfen yazın arkadaşlar. Çünkü e, Özgür'de Nefes'te falan e, biliyoruz yaptık ama yine de unutulabiliyor, gözden kaçabiliyor. En azından beni e, bilgilendirmiş olursunuz. Şimdi annemle birlikte bunları paketleyelim bakalım. İnşallah sağlıklı sıhhatle gelir kızımız.
Evet arkadaşlar, gördünüz, hepsini poşetledim. Tekrar söylüyorum, çantamız tam değil şu anda. Eksikler var. Sadece temel şeyleri koydum. Hani herhangi bir şeyde hemen hazır olsun diye. Geldikten sonra diğer tüm eksikleri koyacağım inşallah. Bu fermuarlı tarafına böyle işte bebek bezlerini, pamukları vesaire koydum. Daha sonra buraya tekrardan emzikleri, biberonları, işte süt sağma pompaları vesaire diğer malzemeler de gelir ve burayı tekrardan kapatırız. Ben şimdilik böyle fermuarını kapatıyorum. Şimdi bu tarafa da yine bizim eşyalarımızı koyacağız. Zeynep Ayla'yla benim eşyalarımı aynı tarafa koyabilirim. Tabii bunun içerisine tekrar işte eklenmesi gereken tekrar pijama takımları. Rıdvan için de böyle hani gece yatmak için bir pijama takımı alırım. E, hastaneden çıkarken giyeceğim bir, bir set kıyafet alırım. Onları eklerim tekrardan buna ekstra. Şimdilik bu hazırladıklarımı koyalım. Bu bavul bize zaten yeter. Bavulum bayağı büyük çünkü. Şu e, ilk giyeceği kıyafet, yani hemşireye verileceği kıyafet. Üzerine yazmadım çünkü belli zaten. Belli değil mi anne? Yazayım mı aslında?
Yok yazma da şu üste koy. En üstte onu koy.
Aha, bunu en üste koyayım. Diğerleri zaten küçük küçük parça. Bebek yazın doğacağı için çok fazla yer kaplamadı. Büyük battaniyeleri vesaire olmadığı için. O da güzel oldu bence. Hatta şöyle yapalım. Şu tarafı bebek için olan olsun. Bu tarafı biz.
Pompaları falan bebek çantasına koyarsın ha.
Ha, olur. Bebek çantasına da koyabilirim onları. Şöyle. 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 Bunu da buraya koyayım. Bayağı hala boş dediğim gibi. Onları da koyarız. Bu kremi koymayı unutmuşum. Kremi de buraya koyalım. Ve taclarımız var.
İşte o kremi falan bebek çantasına koyarsın.
Öyle mi yaparım?
Tabii tabii.
Tamam, şimdi bunda kalsın da anne.
Aha.
Bebek çantasını gelince tekrardan zaten dediğim gibi açacağım, ayarlayacağım ya. Bunu da şimdi koymayayım, ezilmesin değil mi?
Aynen.
Bunları da şimdi koymayayım arkadaşlar, ezilmesin. Ee, bu kadar. Artık kapatıyorum ve Bugünlük <laughs> çanta işi bitmiş durumda. İnşallah erken kullanmayız. Tekrar söylüyorum. Ee, inşallah zamanı gelince kullanırız. Tam teşkilatlı bir şekilde çantamız dolmuş olur. Sizden tekrardan söylüyorum. Önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Silme.
Bakın arkadaşlar bize kim geldi? Özgü Duru, bir bana bakar mısın alacığım?
Silme. Bak yine ısırırım. Silme.
<laughs> Dedesiyle oyun oynuyor. Arkadaşlar bu arada dün babamı koydum Instagram'a. Herkes babanız çok hasta mı oldu? <laughs> Babanıza ne oldu? Galiba bilmeyenler var. Babam tüp mide ameliyatı oldu. O yüzden bayağı zayıfladı. Hasta falan değil yani. Aksine sapasağlam. Özgü Duru geldi. Özge geldi.
Çilek kokuyor elin, çilek.
Murat geldi. Şimdi çay içeceğiz.
Çilek mi elin?
Hoş geldin. Şş.
Çilek kokuyor elin.
Şş. Hoş geldin. <laughs> Ne? Niye istiyorsun?
O çekecek. O çekecek.
Sen mi çekeceksin?
Evet.
Al çek bakayım. Nasıl çekeceğim? Çek dedeyi. Çek. Çek.
Böyle yap, böyle böyle. Beni gördün, beni gör.
Çek. Çek.
Babaanneyi de gör, babaanneyi de gör.
<laughs> Tamam.
Babaanne, baba.
Yeterli. Yeterli Munuş.
Nasıl sıkı?
Evet arkadaşlar, bugün gerçekten benim için oldukça yorucu ve yoğun bir gündü. Neyse ki hallettik. Ee, annemlerle çay içtik. Ondan sonra onları yolcu ettim. Sonra ben bavulumun, yani Karasu'ya gidecek olan bavulumun geri kalanını hazırladım. Artık her şey hazır. Ee, yarın evin son böyle kontrollerini de yapacağım. Çamaşırlarım var. Onların kurumasını bekliyorum. Onları da katlayıp yerine koyacağım. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Onları da yerleştireceğim. Ee, evin işi de bitmiş olacak yani. Kafam rahat bir şekilde gidebilirim. Artık videoyu kapatmak istiyorum. Videoyu bir düzenleme yapayım. Ee, videoyu yarına yetiştirebilirsem yetiştireyim. Yetiştiremezsem de artık başka zamana. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenilerinizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bundan sonraki süreçte köy videolarıyla görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.